Gözlerini mum alevi kapatmış. Yakamozlar dökülüyor saçından. Ateşinde yıldızlarla ay yanmış. Öç mü alıyorsun sen bu akşamdan? Seni görür kıskanır da gün biter. Utanır da göz kapanır kahrından. Bir duyarsa Tanrı ömrünü siler. Öç mü alıyorsun sen bu akşamdan? Keman çalar, cümbüş çalar, ut çalar. Hepsi ağlar yüreğinin yasından. Rakı leblebide kadın kokun var. Öç mü alıyorsun sen bu akşamdan? Hadi gülüm dön masaya yüzünü. Sıyrıl artık şu utanmaz sırrından. Böl ortadan, bana gönder hüznünü. Öç mü alıyorsun sen bu akşamdan?